Evet, hızlı okuma çalışmasında sağ ve sol beyin loblarını geliştirme çalışması. Neden hızlı okumada sağ ve sol beyin loblarını geliştirme çalışması koyuyoruz? Çünkü hızlı okuma bir bütün okuma, aynı zamanda okuduklarını anlayıp aktarma eğitimi olduğu için hızlı okuma çalışmasında sağ ve sol beyin lob çalışmasını koyuyoruz. Bu çalışmayı nasıl yapacağız? 1. Ellerimi kaldırıyorum, sağ elimi kaldırıyorum, sol dizimi ona değdiriyorum. Tekrar sağ, sol el, sağ diz. Şu şekilde çaprazlama hareket ediyorum. Bir dakika boyunca. Ben buna nefesi de ekliyorum. Nefes çalışmasını. Al, ver. Al, ver şeklinde. Bir dakika yaptıktan sonra hızlanacağım. Evet, hızlanmış şekilde de yine bir dakika boyunca yapacağım. Evet, bu çalışma hem ritim kazandıracak, hem nefes çalışması yapmış olacaksınız, hem de sağ ve sol beyin loblarını geliştirmiş olacaksınız. Aynı zamanda bağırsakları çalıştıracak olan harika bir çalışmadır.